Hamınıza salam dostlar. Pi pi pi. <laughs> Neyse. Şimdi arkadaşlar bu yeni giriş şekli oldu yani. Videolarda kullanıyor. Şimdi arkadaşlar bak. Dükkana girdim. Ne göreyim? Dükkan değil lan. Savaş topuna girdim. Ne göreyim? Burası açılmış. Karton dolanma. Ya alamıyor muyuz? Neyse aman. Çok da umurumda sanki. Godzilla şehir yıkımı. Aa, tamam. Ben şimdi anladım. Jeton şimdi kafaya girdi arkadaşlar. Oh my god. Şu acı falan. Neyse ben delirdim lan. Tamam. Colt maksimum. Tamam şöyle tamamdır. Maksimum. Arkadaşlar bu webcam'ı kapatsam mı ya? Yani webcam'da çok iyi de durmuyor gibi. Gibi gibi.
Bullet storm!
Bometso. Şimdi arkadaşlar ben webcam'ı kapatıyorum yani. O olmuyor yani.
Watch out, here I come.
Onu sonra çözeriz arkadaşlar. Webcam'ı kapatayım. Çünkü videoda çok şey göstermiyor yani. Hayır Wi-Fi, ihanet etme. Sana şimdiye kadar voltaj verdik. Sen de bize inter... Oğlum bir dakika. Hayır bulaşma. Gitti ya. Ay. Bula bula beni mi buldun ya? Oğlum bu nasıl Wi-Fi? Neyle oynuyorum ben? Gelin lan. Son anda Godzilla oldu. He, bombaların hiçbiri bana değmedi. Ne oldu lan? Eyvah, öldü. Kaç. Lan oyunun bug'a girdi.
Adam Godzilla'yı şerefle dövüyor. Godzilla da bir şey yapamıyor. Bu nasıl Godzilla lan? Bazooka ile Godzilla mı yenilir? Hadi son kez söyleyeceğim. Hadi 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 hadi. Vurdum. Vurdum sayalım. Bu arada kan temi asma videosu çektim yani şeydi. Asma derken de temizleme derken yuh be kanka. Yuh yani. Bilgisayar tekrar çalışayım mı? Çalışır mı herhalde? Öfkeye girdim, tamam güzel. Yani ne oldu? Uduzduk. Gittik. Bu karakterle zaten giymem bir suçudur yani. Bu karakterle ben niye giydim lan? Bitti. Bitti. İnsan yani hele bir güzel bir karakter seçer yani. Ha? Geldi. Lan? Ende mi? Şimdi arkadaşlar. Hmm. Webcam açıyoruz. Bu kısımda da webcam açacağım yani. Cincan Hangistan'ın ürettiği taktikle oynamak güzelimiz. Fışışa. Şi, şu, şa, si. O mutasyon çıktı, tamam. Sıkıntı yok. O sınırsız mühimmate sahip. Severiz. Şo şi şo. Şu, ta, şu, ci. Lan, o yine mutasyon. Hadi lan lütfen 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 güzel bir şey. Tek gelsin ya. Ne olsun? Ne? Hile lan bu. Şo, ma, şi, şo. Lan oğlum düzgün bir şeyler çıksın ya. Bu nedir oğlum? Poco'nun vurduğu. Bu ne oğlum? Abo. Arkadaşlar var ya. Sağlam bir şeyler çıktı. Masada böyle vuruyorum. Tamam, sağlam şeyler çıktı. Güzel. Ender'den başka bir şey olmadı ama güzel şeyler çıktı. Ee, şimdi bunu bir açalım dostlar.
Abi ben buraya koydum. Daha iyi. Daha iyi yani arkadaşlar. Yani konuşamıyorum. Bu arada benim vücut estetik. Ay taş gibiymiş. Şimdi arkadaşlar yememiz de gerekiyor. Max'i niye çiğmedin? Hayır. Ben bunu uzaktan vuruyorum ki. <laughs> Selam kanks. Ben de sakatım sinirlensin. Ee, ee, ne oldu? Gel. Ağlıyor bir de. Üf.
Hey, watch it!
Hmm. Şaka maka. Şaka maka. Bak şimdi Max'i alıyorum. Herkesin içinden geçiyorum. Max'ini kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar gelelim hemen.
Brawn and beauty.
Max. Turbo Max. Max neredesin? Max'i kaybettik arkadaşlar bile.
Faster than lightning.
Ya aksesuar da alamıyoruz ya. Ola. Kostüm çıkartmışım lan ben.
Let's go. Come on, zip zip. Let's go. Come on, zip zip.
Max.
No time. Gotta move.
Turbo Max.
Try to keep up.
Sokak kıyafetli Max. Tamam hadi böyle oynayalım. Bu sınırsız mühimmat falan. Sağlam.
Come on, zip zip.
Bakalım sınırsızda ne oluyor yani.
Turbo time.
Sınırsız mühimmat bu haritada kullanılmadı bilmiyorum ya. Ya bu haritada kullanılmamış. Aa, üf. Bu ne ya? O mutasyonlu yere gelelim. Gel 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 gel. Gel hele gel. Öleceğim lan. De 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 de. Neyse arkadaşlar.
Let's go. Come on, zip zip.
Aman kullanılmamış be. Elmas kapmaca var, soygun var. Soygun. Tam bir sokak lezzetimiz. Herkese rajan keseriz. Acaba günlük sayesinde acaba şey çıkarır mıyız ya, efsanevi. Oğlum herkes mutasyonlu. Iı.
Turbo time.
Oğlum geçirir sırasız mı
Who did that?
Gel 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 hele gel. Bunu geliştirirsek var ya. Sınırsız böyle tarıyorum ha. Tarayıcım yemin ederim. Can bir tek sıkıntıda. Bunun şey neydi ya, turbosu?
Trying to slow down.
Turbo yok, yok şey kullanamadım. Ha. Düşman kasa gitti.
Max to the max.
Max to the max.
Crashing.
Oğlum Rico'ya bak lan, hile.
Let's go. Come on, zip zip. Did someone hit me?
Düşman da zeka, Rico'yu alıyorlar. Şöyle gel. Yiyorsa gel. Şeyle yakınlaşma olmaz çünkü yakından daha güçlü olur. Böyle. Peki.
Did someone hit me?
Tamam tamam siz olun. Üf, Rico'ya bak lan, ne yapıyor?
Tamam. Tamam, süper Ender geldi mi? Dostlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.